Senin artık sabah gazetesinde yazman lazım.
Kimin?
Senin.
Hocam ben gazetede hiç ya... Çok kısa bir dönem bir gazetede yazdım.
Denemen lazım.
Gazete kapandı. <laughs>
Ee, hayır. Şöyle küçük, yok ben içeriye rejiye hayır diyorum. Bilginiz olsun. Bu arada rejiyle konuşuyorum.
Ha, benim gözlerime bakarak diyorsun.
Ben de hayır diyor ya, neye hayır diyor diyorum. Ya ne hayır?
Ya içimden geldi. Bir Ertem bir gelsene.
Bana...
İçimden geldi.
Söyleyebilir miyim niye hayır olduğunu?
Allah rızası için.
Ne oldu ya?
Allah rızası için.
Ne hocam? Ne yapacaksın?
Gel gel. Allah rızası için.
Hocam ısırma.
Allah rızası için diyor ya.
Isırmayacağım.
Ne ısırması ya?
Uuu, uuu yavruma bak be. Uuu, güzelliğe bakın be.
Hocam o o ısırma diyor. Sen yavruma bak diyorsun böyle bir şey.
E kötü bir şey yapmadı ki.
Yani sanki Ertem'i değil de bir şey, tövbe, bir şey seviyorsun gibi yani.
Yok abi.
Bir, adamı nasıl seviyorsun öyle hocam ya gıdısından mıdır?
Belki de onda bir kardeş özlemi. Kim abi? Etrafında hep sakallı adamlar. Sen, kirli Ali. Size elimi yapsam elim kirlenir. Sakal var çünkü.
Hocam bize de bu yaştan sonra sakalsız cıbıl cıbıl.
E bende niye yok? Hayatımda ne sakalım ne bıyığım oldu.
Sen de çıkmıyor, sen kösesin <laughs> hocam.
Ne çıkmıyor merak etme kardeş. İstiyorsan bir soyunayım mı?
Göğsün, evet göğsünde var ama suratında çıkmıyor hocam.
Ha.
Yani çıkmıyor.
Nereden biliyorsun?
Hocam ne, dokuz senedir beraberiz hiç sakal.
Her gün tıraş olsan çıkmaz tabii ki. Yani çıkmamış gibi olur. Be beş gün olayım bak ne oluyor. Olmayayım bak ne oluyor.
Bir sakallı gelsene bir gün buraya.
Ha?
Vallahi bir gel be, çok merak ediyorum.
Ne gibi oluyor? Ne gibi, kime benziyorum biliyor musunuz?
Kime benziyorsun sakal?
Heidi yok mu Heidi? İsviçre Dağlar Kızı.
He dedesi var. Evet onun dedesi var.
Onun dedesi.
He sakallı.
Hah, aynı ona benziyor.
He. Vallahi ama.
Halbuki biliyorsunuz değil mi? Bakın Türkiye'nin ve dünyanın bilmediği gerçek. Heidi'nin dedesi şerefsizdir.
Hocam ne diyorsun ya?
Niye öyle? Bir dakika işte bunu kimse bilmez.
Neden? Evet, evet.
Entelektüel bilgi veriyorum.
Dur bak. Evet neden efendim?
elli, bin dokuz yüz elli öncesi İsviçre'de çocuk köleler vardı. Bak bunu kimse bilmez.
Bilmiyoruz.
Açın Google'a girin. Bakın, bakın burada bilgi küpü var. Heidi aslında o adamın torunu falan değildi. Heidi İsviçre'de bin dokuz yüz elli öncesi, İsviçre gibi medeni bir ülke Avrupa'nın ortasında. bin dokuz yüz elli öncesi çocuk kölelik sistemi vardı. Çocuk köleler vardı. Onları ailelerin yanlarına ırgat, temizlikçi gibi işlere evlat.
Ev, evlatlık gibi yani.
Ama yani olayın içinde cinsel şey yok. Bir cinsel Allah korusun.
Getirsenize Heidi'ye.
Çalıştırmak için ya, çalıştırma.
Ee, Allah korusun şey yok. Ee, bir bir tecavüz veya bir taciz anlamında değil.
Ya hocam işçi diyor, köle diyor, çalıştırmak.
Yani bu amaçla değil. Belki olmuştur, münferittir.
Çalıştır.
Çalıştırma amacıyla. İsviçre gibi bir ülkede bin dokuz yüz elli önce çocuk kölelik sistemi vardı. Bak bunu da bilin.
E
Bunu hep gizlemişlerdir.
tamam mı bunun Heidi?
Heidi aslında o, o adamın, bana benzeyen sakallı adamın torunu değildir. Heidi garibandır.
Oha.
Neyse konudan yok ya, adam olsa Heidi, adam
Adam mıdır hocam ba- babası?
Hocam bu çizgi film
olsa çocuk mu?
Hocam Heidi'yi ben küçükken çok seyrederdim.
karakteri değil mi bunlar?
Bütün hayallerimi yıktın ya.
Abi işte size göya, size göya algı yönetimiyle İsviçre çocuklara, torunlara çok düşkün, güzel bir ülke değil mi?
Onun gibi bir baba olmak isterdim.
bin dokuz yüz elli girin ya Google'a.
Hocam Heidi'nin babasına bile salladı, dedesine salladı ya.
Çocuk kölelik İsviçre yazın bakın neler çıkıyor.
Ya hocam ben
Heidi'nin dedesine salladın ya.
Tabii ya, ben Noel Baba'ya sallamış olurum.
hocam Heidi diye
Sallamış adamım. Noel Baba adam olsa, adam olsa kapıdan girerdi.
Adı
Niye bacadan giriyor?
bak orada mantıklısın.
Adam değil ki Noel Baba.
Orada mantıklısın hocam ama burada
E tabii.
Alpuhi.
bu Heidi diye biri var mı ki yani Bu çizgi karakter değil mi?
Dede, dedesinin adı Alpuhi.
Abiciğim şey, her çizgi film, her çizgi film toplumsal, dünyada sosyolojik algı içindir.
Alpuhi amca.
Bugün neydi?
He.
Hani her şeyi önceden bilen bir çizgi filmler vardı.
He, evet, evet.
Maraş depreminde bildi. Bayram değil, Ceyran değil bir tane gemi atlıyor, Maraş'a gidiyor.
Evet tabii.
Ulan Amerika'daki adam Maraş'ı nereden tanır?
Evet.
Hep olacakları biliyor. Kolpa ya, hep algı yönetimi, hep tezgahtayız yani.
Allah seni de yıllar önce dinleseydim seni hiç çizgi film seyretmezdim ya.
Tabii ya, tabii ya.
Vay arkadaş.
Ya hayır, bak yanlış anlama. Bu dede bu çocuğa taciz asla, Allah korusun. Böyle şeylere şiddet.
Ama çalıştırıyor, ırgat gibi kullanıyor diyorsun yani, öyle mi yani?
Abi çocuk kölelik vardı İsviçre'de diyorum ya.
Allah Allah.
Tabii ki. Buyurun. Merhaba
Bir de biz bu adamı
Ee,
arkadaşlar.
merhametli dede diye seyrettik yıllarca bunu ya.
Yok.
hocam bütün e, şu anda
Sen de düşünebiliyor musun abi? İsviçre'ye çocuk köle olarak verilmişsin.
Alpuhi hocam, Alpuhi amca.
He?
Yazsanız arkadaşlar, adam değildir dedi Ahmet Hoca. Ee, şu anda efendim
Ne yazsın ya? Arkadaş bunun kulağına niye bir şeyler söylüyorlar habire ya?
Simpsonlar. Doğru arkadaşım, Simpsonlar.
Evet, evet, evet. O çizgi film.
Simpsonlar çizgi filminde büyük takla var o işte.
Hadi çek şunu ya. Bize ne Heidi'den ya? Heidi'ye biz nereden geldik hocam Heidi'ye?
Tamam bırak tamam. Hayır.
Biz Heidi'ye dedesine nereden geldik?
Sen bana dedin ya bir sakal bırak da görelim seni. Ben de Heidi'nin dedesi gibi olurum.
Sen, sen, sen sakal bıraksan böyle pamuk dede gibi mi olursun?
E beyazım ben.
Hocam çok şirin olursun. Vallahi bırak ya. Hocam böyle kusura bakma ama böyle e, Amasya armutu gibisin ya böyle.
Aslında ben ben. Ne? Ne Amasya armutu?
Böyle şey, suratın böyle çok dolgun, parlı.
Ne?
Bir sakal bıraksan çok şirin bir adam olabilirsin he.
O tartışılır.
Vallahi şirin bir adam olur.
Ertem gibi, Ertem gibi kıyması dökülmüş lahmacun olmak istemiyorum.
Ya Ertem'e takılma hocam. Ertem, Ertem yok. Bence böyle. Ertem sen, evet sana sakal yakışmıyor Ertem. Sen devam et oğlum böyle.
ben sağ ol Abdülkerim abi.
Bir de seyirciye saygından sen her zaman tıraşlı olman lazım. Anladın mı? Biz yaşımız gereği artık böyle abi artık bizim böyle kendimizi iyice böyle jilet ama olmaz artık hocam.
Senin yaşın ne ya, sen gencecik Benjamin Button gibisin. Şimdi ee,
Nasıl jilet anlamadım.
Yani böyle tırı pırıl pırıl bir olmaz.
E ben niye oluyorum?
Sen hocam, hocam sen entelsin onun için.
Anıtkabir.
<laughs> Entel.
Ne entel? Ben entel ve dantelim. Sen?
Yok ya ben halk çocuğuyum ya.
E biz şey çocuğu muyuz yani, laf bu yani.
Ben fakirlerin dostuyum.
Ne oluyor kardeş?
Bir dakika hocam.
Ertem.